Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlere Microsoft'la Bing'in dall-e 3 ile nasıl işbirliği yaptığını ve bu şekilde de nasıl yapay zeka ile görsel oluşturacağımızı sizlere bahsedeceğim. Türkçe kullanabiliyoruz ama şurada bir sağda bir 25 bir elektrik işaretli bir bonusumuz var. Bunu hızlandırma açısından bizlere veriyor. Bu sıfırlandığı vakit daha çok yavaş vaziyette bize görseli oluşturacağını bahsediyor. Şimdi prompt hazırlamamız lazım. Yani promptu yapay zekaya da işte bana böyle bir resim ver gibi değil de komut dosyalarıyla aslında resim oluşturacağız. Ben biraz böyle bir komutlar yazdım. Şimdi bu komutlara komut istemi baby. Bakın şunu direkt İngilizce olarak yapıştırıyorum. Oluştur dedim. Şimdi bekliyorum. Bakın direkt nasıl oluşturduğunu görüyorsunuz. İki tane resim oluşturdu bana şu anda. Ve bir tane jeton attı. Şimdi daha devam ediyorum promptlarıma. Bakın. Yine enterladım. Huysuz bir kedi <laughs> insan yapay zeka insan resmi de koymuş. Huysuz bir kedi belirli bir metin örneği bir zamanlar berbattı, eğlenmiştim gibi tek cümlelikler komut halinde sıraladım. Bakın bana neler verdi. Bir büyüteyim şunu. Doge, yani Doge'yi de çıkarmış. Köpeği, kediyi komple karıştırmış. Bakın. Komple ne varsa buraya harmanlamış. Şimdi devam ediyorum yine. Anime stil. Direkt bunu kopyalıyorum. Ha. Geri dön. Bakalım bir dakika. Uzaktaki kötü yazalım. İblisi herhalde filtreliyor. Şimdi oluşturayım. Yine hayır. Maalesef ki. Japon tarzı kapak sayfası karakterin savunması olarak adlandıran döneminde uzaklara Uzaktaki şunu kiraz çiçeği ağacının yanında oturan genç bir samurayın görüntüsü. Belki olabilir. Bakalım. Hayır, yine. Demek ki bazı yapıları maalesef ki kendisi oluşturmuyor. Şunu bir oluşturalım. Düşük animasyon filmi öncüsü 3-2 Style Raw C20. Bakalım ne yapacak bize. Oluşturabiliyor mu? Evet, bu güzel. Oluşturabiliyormuş bunu. Ben şuralarda biraz durduruyorum çünkü bu biraz sürüyor. Bakın. Minimal gölgeleme, kalın çizgi 2D düz, 3/2'ye, Style Raw C20. Hepsi bunların komut ve bakın çok güzel yaptı. Yani bunları kapak fotoğrafı Instagram'da vesairede aslında bir yazı eşliğinde de paylaşılabilir. Yakın çekim Texas motelinde modaya uygun 200 çekilmiş gibi diyor. Bakalım ne yapacak bize. Evet. Bir kadın profilinin sinematik sahnesi. Gördüğünüz üzere bir tane ablamızı yapay zekayla yaptı. Böyle bir ablalar yok. Direkt yapay zekanın kendisinin uydurduğu bir fotoğraf. Web sitesi ana sayfası tasarımı var. Yokai stili. Yokai stiline bakalım bakalım. Japon full eksi 9/16. Bakalım ne verecek bize. Gördüğünüz üzere direkt bize bir tane canavar figürlü bir resim çizdi. 3D yapılar, en sonunda da bir retroya gireceğim. Ondan sonra zaten bitiriyorum. Bunları size sadece göstereyim istiyorum. Yani komutları bu şekilde direkt sıralarsanız bana işte bir tane ayrıyetten bir tane de normal hiçbir şey yazmadan düz bir yazıyla yazacağım. Bakın 3 boyut çok güzel bir mimari yapı çizdi bize. Direkt komut da yazacağım size. İşte şöyle böyle bir tane kadın çiz diye. Bakalım ne yapacak onu. Geceleri sanal retro kulaklık tutan kadın. Bak şu terimleri muhakkak bilin ki daha düzgün resimler çizebilmesi açısından. Wetcore, Guardia, çocuksu, internet sonrası estetiği. Görüyor musun? Bakın. 3 tane farklı resim oluşturdu bana. Alın diyor, istediğinizi kullanın diyor.
Şimdi düz hiçbir şey bilmiyoruz, komut vesaire. Bana arka fonu mutluluk veren bir tablo ve tablonun üzerinde hayvan portre bir dakika, hayvan portresi olan resim. Bunu da Dali stilinde yap. Dali Salvador çok böyle bir hayvanla aşırı neşir olduğu için komutunu verdim. Bakalım oluştursun, bir görelim. Videomuzun sebebi komutları girdiğim için uzatıyorum. Siz tabii videoyu 2x'te vesaire de izleyebilirsiniz. <laughs> Yani görüyorsunuz. Bir önceki komuttaki resimlere bakın. Hepsini tekrardan gösteririm. Şimdiki benim komutumdaki direkt düz yazıyla bakın resme. Köpek, köpek. Bu kaplan, köpek. Dalos, <laughs> Dali Salvador da maşallah bir tane bayanı Dali Salvador'a çevirmiş. Bakın. Yazdığım komutlardaki resimlere bakın. Yukarıda da zaten komut dosyaları var. Şöyle göstereyim. Bir de bakın benim düz yazıyla yazdığım <laughs> komut resmine bakın. Yani her şeyin birer komutu muhakkak ki var. O yüzden siz kendi zevkinize ve renginize göre artık buraya şekillendirebilirsiniz komutlarla. Çok hızlı bir şekilde oluşturuyor. Bakmayın 10-15 saniye kadar sürüyor, o kadar. Direkt 3 tane, 4 tane, 2 tane vesaire resimler sizlere sunuyor. Bunları muhakkak ki kullanmayı öğrenin. Çünkü artık hayatımızda 5-10 sene sonraya yapay zeka direkt entegre olacak. Her şeyimiz yapay zekaya entegre olmak zorunda artık. Çünkü robotlardan tutun işlemcilere, bilgisayar istemcilere kadar. Mesela Bing artık Microsoft Bing yapay zekaya geçti. Arama motoru. Google'da geçiyor yapay zekaya. Bundan 2024'ün orta çeyreğinde direkt yapay zekaya geçeceğinin lansmanını yapmış geçen de. Onu da okudum yazısını. Yani artık yapay zeka hayatımızda. Başka yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.